Baba ben bir sürü topladım. Al.
Bahçe Delisi'nden herkese selam arkadaşlar. Mayıs ayında ekmiş olduğumuz patateslerimiz gördüğünüz gibi yaklaşık altı ay üzerinden geçti. Şimdi bu patateslerimizi sökeceğiz. Fakat şöyle bir şey, e, videoyu izleyen arkadaşlar bilirler ki e, bazı patatesleri tüm, bazı patatesleri yarım ekmiştik. E, bununla ilgili videomuzu sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir kök açalım. Evet, patateslerimiz gördüğünüz gibi büyük ve güzel. Şimdi kamerayı sabitleyeyim ve patates söküm işlemine başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm patateslerimizi söktük. Ekim ayının son haftasındayız. Çıkan patateslerimizi göstereyim size. Şöyle. Allah bin bereket versin. Yaklaşık iki üç kiloluk patates tohumundan bize toprağın verdiği arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Herkese selam ve sevgilerle.